Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bahar analiziyle karşınızdayım. Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık Bahar'da. Sizler de Bahar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Evren ile Bahar cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? En çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Bahar boşandıktan sonra Evren'le bir ilişki yaşayacak mı? Önümüzdeki haftalarda bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de arkadaşlar, boşanma sürecinden sonra tabii ki de kendini affettirmeye çalışsa da Timur'u hiçbir şekilde affetmeyen Bahar bu durum karşısında Timur Rengi ile evlenebilir arkadaşlar. Tabii ki de Timur Rengi'nin de evlenmeye kalkması demek Evren ile de Bahar'ın evlenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bahar ve Evren, tabii ki de arkadaşlar ben açıkçası Bahar'ın Evren'den hoşlandığını ve evlenmek istediğini düşünmüyorum. Sadece arkadaş olarak Evren'den hoşlanıyorlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar bazı durumlar karşısında e, numara yapabilirler. Sevgiliymiş gibi numara yapabilirler. Ama dediğim gibi arkadaşlar Evren ile Bahar hiçbir şekilde evlenmeyecekler gibi gözüküyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.